Vuruldum ben anne, sen yokken sahipsiz bir kurşuna. İzler bırakarak kanadım yıllarca. Anılar buz tutmuştu yüreğimin çemberinde. Kar tanesi değiyordu okşadığın saçlarıma. Hüzün yağıyordu geceme. Kül oluyor ve savruluyordum şehrin kaldırım taşlarına. Yarın başladım anne. Sallanan elini indirdin mi yanına? Yağmurlar taşırdım bakınca gözlerime, dudaklarımı kanatırcasına. Bütün yolların bittiği yerde sana hasretim sahipsiz dileklerimle. Adımlarımı boşluğa atıyorum, ezilmiş karanfillerle ağlıyorum. Toprak kokar mıydı ellerin anne? Işıklar sönüyor sensizlikten, sesler azalıyor, unutuluyor caddeler. Seni fısıldıyor zaman en onulmaz yerde. Yürünmemiş yollarda yıkılıyor yorgun atlar. Tam göğüsleyecekken ipi yeniliyorlar. Sisler evine resmini çiziyorum buğuyla. Yağmurlar ay düşmüş gözlerime değiyor. Yalnızlığın kırbaç izi var ruhumun aynasında. Yıkılmış kentlerim yüreğimde hazan, yok olmuş uygarlıkların haritasını çiziyorum. Şehir vurulmalı yağmurlarla yıkanarak. Şehir ağlamalı hüznüme. Gizem dolu fısıltılarla arıyorum seni. Varsın bitmesin, uzasın geleceğe. Yolumun sonu sana çıkar anne.
Yürümenin alfabesini soruyorlar anne. Sevda dizelerinden fışkırmış sözcükler. Yürüyen bir sızı kundaklıyor beynime. Yumruğumun ritminde söylenen sözler. Kuş sürüsü gibi dağılıyor sevenler. Yıldızlar bahçesinde koşmuyor çocuklar. Beste yapıyor sensizlik serçelerin dilinde. Gök ağlıyor gelmeyince her seferinde. Neredesin? Neredesin? Neredesin anne? Yürümenin alfabesini soruyorlar anne. Sevda dizelerinden fışkırmış sözcükler. Yürüyen bir sızı kundaklıyor beynime. Yumruğumun ritminde söylenen sözler. Kuş sürüsü gibi dağılıyor sevenler. Yıldızlar bahçesinde koşmuyor çocuklar. Beste yapıyor sensizlik serçelerin dilinde. Gök ağlıyor gelmeyince her seferinde. Neredesin? Neredesin? Neredesin anne?
Aklıma geldikçe içim yanıyor. Gönlüme bir kızıl kor düşer anam. Yüreğim sızlıyor, yaram kanıyor. Yanar yüreğime har düşer anam.
Yüreğim sızlıyor, yaram kanıyor. Yanar yüreğime har düşer anam. Bilsen senden sonra düştüm ne hale. Döndüm feryat figan eden bülbüle. Kara kıştan farsız yaz günü bile. Yağar üzerime kar düşer anam.